Evet arkadaşlar, tüm trim aparatları, sökülebilir trim aparatları sökülüp boyandı. Birazdan araca montajını yapacağız. Murat Akat kardeşimizin aracı. Arkadaşlar montaj işlemi de bitti. Hepsi tek tip renge boyandı. on üç parça toplamda. Güzel oldu. Arka kapı kolları da. Şurası da. Bu araç da biz pakette arkadaşlar. Artık Mod Plus oldu. Çelik jantını taktık. Üst tavan aydınlatması gözlük kaplı. Sadece burada bir airbag yok. O kadar. Bu araç da dolu bir araç oldu. Epey güzel oldu. Güle güle kullansın. Rabbim kaza bela vermesin. Şunlar internetten alınıyor arkadaşlar. Parça halinde. İsteyen araştırıp alabilir. Kromdu bunlar. Şunla şu kromdu. Onları da griye boyadık. Çok da güzel oldu. Aynı zamanda vites çerçevesi de griye boyandı. Direksiyon bakaliti de on numara oldu. Rabbim kaza bela vermesin.